Prenses Semina.
Yine slime'la oynuyor Semina.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu dünkü aldığımız slime değil mi?
Evet.
Beğendin mi? Güzel miymiş? Bak, unicorn slime aldık Semina'ya. Bir de bunu aldık ama biz bunu daha açmadık.
Evet.
Sizinle beraber açmak istedik arkadaşlar.
Evet. Açalım mı?
Açalım bakalım hangi karakter çıkacak Semina.
Evet.
Bak orada açma yeri vardı ya. Bak şurası. Tut burayı. Çek.
<laughs> Ben çekeyim.
Çek. Bakalım hangi maşa karakteri çıkacak.
Sen aç.
Heyecanla bekliyorum. Tut.
Teyze sen aç.
Açabilirsin. Tut orayı.
Sen aç ne olur. Açamıyorum.
Ben bu kadar açtım. Devamını sen getir. Hangi karakter çıkacak bakalım. Çok heyecanlandım. Bakalım hangi karakter çıkacak. Semina yırtabilirse, paketi açabilirse göreceğiz.
Bu çıktı.
Ay çok tatlı.
Karakter.
Çok güzel, çok güzel maşa.
Bu çıktı değil mi?
Evet. Çok güzel.
Şimdi yakınına bakacağım.
Çok şirin Semina.
Keşke kocaya çıksa daha iyiydi.
Kocayının mı çıkmasını isterdin? Maalesef kocayı çıkmadı Semina.
Bu çıkmıştı.
Hatta sen kahraman maşa çıkar diye düşünüyordun. Ama kahraman maşa çıkmadı.
Bu çıkmış.
Evet, bu çıktı.
Evet. Şimdi bir güzel arkadaş.
Evet, mor saçlı maşa çıktı.
<laughs> Çok komik.
Maşayı slime'a batırdın Semina. <laughs>
<laughs> Ne koymasıydı?
Kurtarın maşayı, kurtarın maşayı, kurtarın.
Kurtardı.
Kurtardık maşayı.
Oy, yüzümüz slime oldu ya.
Evet, maşanın yüzü slime oldu. Bakayım. Olmamış, yapışmamış. Çok güzel. Yine de yapıştırmayalım. Aa, maşa kayboldu. Kayboldu maşa. Maşayı bulun. Bulun maşayı. Bulun maşayı.
Kaybedeceğiz.
Hayır, bulun maşayı.
Bula.
Kaybetmeyin, bulun maşayı.
Kaybettik.
Maşayı bulun, kurtarın oradan.
<laughs>
Slime'ın içinden kurtarın maşayı, çıkarın oradan. Çıkar Semina. Çıkar maşayı oradan.
Çıkartayım.
Çıkar maşayı oradan.
<laughs> Ya bizi ne yapıyorsun? Hep maşayı slime ettin ya. Hep slime etti.
Kurtardın mı? Semina maşayı kurtardı, slime'ın içinden çıkardı.
Hep slime etti. Hem maşayı slime etti. Ve bu çıkmıştı.
Evet.
Üstü de anne bak böyle.
Evet. Minicik, küçücük, maşacık. Semina Koca ile Maşa'yı da çok seviyor bu arada. Onları izliyor.
Size bir şey değil mi size? Şey koca içine sığmaz ki.
Onu da minik yapmışlar. Küçük yapmışlar. Sığardı yani.
Ama o çok büyük.
Minik minik karakterleri yapmışlar. Bu paketin içine koymuşlar. Şansına hangisi çıkarsa. Sana da mor saçlı maşa çıktı.
Arkadaşlar bir imza koymamız lazım. Mesela bu çıktığında hangisi çıktığında?
Onu mu işaretleyeceğiz? Al işaretle kalemi.
Aldım. Nasıl işaretleyeceğim?
İstediğin gibi işaretle, çarpı işareti koyabilirsin. Bakayım. Evet. Aferin bebeğime ya. Aferin sana. <laughs> Evet, işaretledik. Bu maşa çıktı diye biz bu maşanın yanındaki
Hepsini işaret.
yuvarlağın içerisine işaret koyduk.
Hepsini işaretleyelim mi?
Yo, ama biz hepsini bulmadık ki. Bir tanesi çıktı bize. Bir tanesini bulduk.
Arkadaşlar bu çıkmasa ne olsun maşanın.
Maşanın mı beşiği olsun?
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bak biz bunu az önce açtık ve buraya da imza koyduk. Bize bu çıkmıştı çünkü değil mi teyze?
Evet, bize bu çıktı diye biz oraya imza koyduk. Yani işaret koyduk.
Evet. İşaret. Bu C harfi yaptım.
İşaretledik. Çarpı işareti yaptı Semina.
Şimdi uyusunlar unicornlar.
Hadi uyusunlar.
Ay uykusun var.
Maşa ile unicorn uyuyacak Semina'nın mor beşiğinde.
Ne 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 ne.
Nenni. <laughs>
Ay, kalkalım, yatağımızı topladık. Şimdi slime oynayalım. Şimdi şuraya koyalım. Şunu da şöyle imzamızı attığımızı. Bunu da böyle. Şimdi slime oynayabiliriz. Hadi gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben tuşlarına basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.